Boğaçhan ve Taylan'ın bu hafta başlangıç haftasında başlangıç gününde toplam puanı 19. Boğaçhan, Taylan memnun musunuz?
Şef valla onlar ikiyi sevdiyse sıra bize gelince biz de biri severiz. Bu kadar basit.
Neden? Hakkaniyetli olmayacak mı?
Sert bir konuşma oldu bu.
Hakkaniyetli mi oldunuz?
Daha tatmadığın bir menü hakkında nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin?
Yani o iki verenlerden bahsediyorum. Hadi ben şöyle düşünebilirim. 5 tane yemek sundum size. 3 tanesini mi beğendiniz? 3 puan verin. 2 tanesi ne ya? O zaman ha, tamam.
Belki iki tanesini beğendik.
Belki de üç tanesi beğendik, belki de iki tanesi beğendik fakat
Tamam. O zaman sadece tatlılarda kusur bulmuştunuz. Sadece tatları yemediniz. 2 puanı kırar. 3 puan da ben zaten okeydim.
Hayır, biz yemedik değil. Hepsinin tadına baktık. Tadı doğrultusunda puanlandırdık zaten.
Fakat sen diyorsun ki daha ortaya çıkmamış menüler için ben de biri seveceğim o zaman. Sence bu doğru bir şey mi?
Çünkü burada hakkaniyetli davranıldığını düşünmüyorum. O yüzden aynısını söylüyorum.
3 puan hak ettiğini düşünüyor musun?
Demek ki burada 2 puan veren birisi belli oldu. Kendini çıkardı.
3 puan hak ettiğini düşünüyor musun dedim ben.
Evet, hak ettiğimi düşünüyorum.
Tamam işte tamam.
Ben zaten tatları sildim kafamda. Tamam.
Oldu mu?
Bu daha giderdi aslında da sustuk artık.
Daha gider gider o gider belli.